Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. beş günde beş kitap okuma maratonu için bir duyuru yayınlamıştım. Şu anda da o duyurunun videosunu çekmeye çalışıyorum. Umarım başarılı olur, çok güzel geçer. Ee, o videoyu izlediyseniz zaten göstermiştim. Burada böyle bir sürü ince kitabım var. Bunların her birisi yüz sayfadan daha az. Ee, her gün bunlardan bir tanesini seçerek okumaya çalışacağız. Bu sayede de beş günün sonunda buradan beş tane kitap bitirmiş olacağız. Hem motivasyonu artırır, hem moralimizi artırır, hem de kitaplığımızdan biraz kitap eksiltmiş oluruz diye düşünerek bu gayeyle böyle bir maratona başladım. Ee, dürüst olmak gerekirse şu an salı günündeyiz. Yani maratonun ilk videosunu salı, gün, salı günü çekiyor oluyorum. Ama maratona başladım ve ilk kitabımı okudum, bitti. İlk kitabım Nişanlı kitabıydı Anton Çehov'dan. Ee, şöyle dün pazartesi günü işte bu duyuru videosunu yayınladıktan sonra kitabı okumaya hemen başlayamadım. Akşam geç bir vakitte okuyup bitirdim. O saatte de video çekemedim. Evde herkes uyuyordu. O yüzden de bugüne kaldı. Yani şu an salı günündeyiz. Maratonun aslında ikinci günündeyiz ve ben birinci kitabımı bitirmiş oldum. Bu arada yapabilirsem ekranın köşesine de şuralara bir yerlere kaçıncı günde olduğumuzu ve toplam kaç sayfa olduğunu da yazmaya çalışacağım. Ee, ilk gün kitabı dediğim gibi Anton Çehov'dan Nişanlı kitabıydı. Gece akşam oturdum okuyup bitirdim. Zaten çok kısa bir kitap. elli yedi sayfadan oluşuyor. Ne anlatıyor? Beğendim mi, beğenmedim mi? Bunu konuşalım. Öncelikle beğeni, beğeni olarak bakarsak ortalama bulduğum bir kitap oldu. Yani şöyle ortalama derken güzeldi ama çok böyle vurucu veya etkileyici bir kitap değildi. Sıradan günlük bir anlatımı vardı ve olan e, olay akışı bakımından da çok böyle wow olmadım. Ee, ben ister istemez bu tarz kitaplarda hep Zweig kitapları e, aklıma geldiği için biraz <clears throat> nasıl diyelim, yani onu arıyorum. Zweig'in kitaplarını eğer okuduysanız, Stefan Zweig'den bahsediyorum. Eğer okuduysanız biliyorsunuzdur. O da böyle çok incecik yazıyor. E, elli altmış sayfalık bir kitap yazıyor ama o elli altmış sayfayı okuduğunuzda böyle inanılmaz bir e, hani aklınız başınızdan gidiyor. Gerçekten müthiş bir hikaye okumuş oluyorsunuz. Biraz öyle kıyaslayınca tabii ister istemez bu kitap ona göre biraz ortalama kaldı ama yine de güzeldi anlattığı şeyler bakımından. Öncelikle ne anlatıyor? Kitap iki tane hikayeden oluşuyor. İki farklı hikayeden. Şöyle görebilirsiniz. Birinci hikayenin adı Nişanlı, ikinci hikayemiz de Edebiyat Öğretmeni. İki hikayenin de ana teması evlilik e, üzerine kurulu ama daha şöyle, yani evlilik derken zaten nişanlı hani oradan anlarsınız ama e, insanların hayal ettikleri, olmasını istedikleri ya da bekledikleri hayatın, işte özellikle de burada evlenmenin e, aslında beklenen mutluluğu sağlayıp sağlayamayacağı üzerine bir sorgulamaydı. Zaten çok kısa hikayeler olduğu için detaya girmiyor ve ben ne söylesem spoiler olur ama şu kadarını anlatayım. Mesela birinci hikayemizde Nadia isminde yirmi üç yaşında genç bir kadını görüyoruz. Ee, bu genç kızımız direkt hikayeye şöyle başlıyor. İşte yirmi üç yaşındayım ve nişanlıyım. Ee, kendimi bildim bileli en büyük hayalim evlenmekti diye başlıyor. Ama sonrası var. Nişanlanmış, evliliğine çok az bir süre kalmış ama bu kadının kendine anlatamadığı bir problemi var. İçinde bir huzursuzluk var. Kendini iyi hissetmiyor, mutlu değil ve Yani böyle bir iç sorgulama içerisinde. Tam bu süreçte de işte nişan hazırlıkları devam ederken, evlilik hazırlıkları devam ederken uzaktan bir akrabaları onların işte sürekli olarak onların yanına gidip gelen bir kişi evlerine geliyor. Bu da işte böyle şehir dışından gelen okumuş görgülü, görgülü demeyelim, okumuş, e, akraba olarak bakabilirsiniz. Ve görgülü kısmı tamamen dışarıda çünkü hastalıklı bir yapısı var. E, böyle hani şey ya, Rus edebiyatında klasik gördüğünüz eğitim almış, hep düşüncelerinden dolayı kendini hasta etmiş tipler var ya, öyle bir adam işte eve geliyor. Ve, e, kıza diyor ki kendine yazık ediyorsun falan, böyle hani şakayla karışık bu şekilde kıza takılıyor. E, s-, e, bu arada kırsal bir bölgede yaşıyorlar ve kadına diyor ki sürekli olarak işte keşke diyor buradan gidip, e, okusaydın ve bir şeyler öğrenseydin, hayatın bundan ibaret olmadığını öğrenseydin diyor. Kadın da zaten bu nişanlılık arifesinde biraz böyle sıkıntıları olduğu için e, kafası daha da karışıyor ve sonrasında yaşanan olayları okuyoruz. İkinci kısımda da yine edebiyat öğretmeni kısmında da yine benzer bir durum var. Yine bir taşra kasabasında, e, oraya öğretmen olarak gönderilmiş kişinin orada bir genç kızı, işte adam yirmi altı yirmi yedi yaşlarında falan, kız da on sekiz yaşında daha. Bu kıza yine aşık olması ve daha sonrasında o kızla evlenmek istemesi. Yine aşığım, ölüyorum, işte, e, hayatın en büyük mutluluğu bununla evlenirsem olacak gibi bir mantık var. Yine sonrasında da evlendikten sonra aslında aradığı mutluluğun o olup olmadığı, hani gerçekten mutlu olup olmadığı, bunu okuyoruz. Hikayelerin teması buydu. Bunun yanı sıra alt k-, e, partta işlenen, alt metin olarak işlenen şey, iki hikayede benim gördüğüm, e, insanların hiçbir şey yapmadan, işte taşranın zenginleri bu arada iki ailede, yani iki hikayede gördüğümüz kis-, kişiler de zengin insanlar, sıradan fakir insanlar değil. Ve şöyle geçiyor. Mesela özellikle birinci hikayede bu çok vurgulanıyor zaten. E, mesela diyor ki işte o şehirden gelen, e, okumuş kişi, Sasha'ydı ismi yanlış hatırlamıyorsam, diyor ki işte kadına, e, sabahtan akşama kadar diyor hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sen, işte annen, büyük annen, babaannen, işte nişanlın, sadece diyor yiyorsunuz, içiyorsunuz, geziyorsunuz, işte parti yapıyorsunuz, boş boş dolaşıyorsunuz diyor. Ama yine de buna rağmen paranız var ve zenginsiniz diyor. Demek ki birileri sizin için çalışıyor ve siz birilerinin sırtından aslında geçiniyorsunuz. Birilerinin emeğini sömürerek geçiniyorsunuz diyor. Ve bu şekilde aslında, e, bir nevi hani kan, kan emici sülük gibi, asalak gibi insanların emeğini sömürerek yaşıyorsunuz. İşte hayat böyle olmamalı gibi. İkisinde de benzer bir sorgulama vardı. Çünkü ikinci hikayede de yine edebiyat öğretmeninin evlendiği aile zengin bir aileydi. E, edebiyat öğretmeni sıradan bir insan olduğu halde zengin ailenin kızıyla evlendiği için onun çeyiz parası sayesinde, e, eline para geçiyor ve sonrasında işte mesela, e, kumar oynuyor ve orada ufak bir meblağ kaybediyor. Gerçi ufak mı bilmiyorum, para kaybediyor. Sonra, e, buna üzülmediğini fark ediyor ve diyor ki bu parayı diyor alın teriyle kazansaydım, e, gerçekten uğraşarak, hak ederek kazansaydım, e, yine aynı şekilde sakin kalabilir miydim, bunu düşünüyor.
Kapı çaldı, gitmem gerekti. Ne dediğimi hatırlamıyorum. Neyse böyle yani kısacası e, güzel iki hikayeydi. E, biraz sorgulama, biraz eleştiri. Okunur mu? Okunur. Yani zaten e, modern klasikleri takip ediyorsanız, okuyorsanız bunu da tavsiye ederim. Şimdi gelelim Salı günün hikayesine. Salı günü ne okumak istiyorum? Şu an aslında karar vermedim. Ee, burada birçok hikaye var. Bu arada birisi yorumlarda şey yazmıştı. Kör Baykuş'un zor bir okuma olacağını yazmıştı. O da beni biraz kaygılandırdı açıkçası. Ee, yani şu an için maratona zarar veririm diye aslında en çok çekiniyorum. Kendimi zorlayıp okuyabilirim ama okuyamazsam da maraton açısından iyi olmaz. O yüzden bu biraz beni korkutuyor. Aslında en çok şu an merak ettiklerim şu ikisi ve bu. Yani Dinozor Öyküleri, Screwjack. Bunun ne anlattığını merak ediyorum. Çok ismi falan ilginç çünkü. Kamerayı ta- sabit tutmuyorum bu arada galiba ama. Bir de e, Od ve Ayaz Devleri. Sanırım birkaç gün sonra e, Dune kitabına başlayacağım. Henüz başlamadım. Okuyacağım. Öyle düşünüyorum. İnşallah yaparım. Yapabilirim. O yüzden aynı anda iki farklı bilim kurgu okumayayım diyerek bugün buna başlayabilirim aslında. Bu kaç sayfaydı? Hemen bakalım. doksan iki sayfa. Tamam, bunu okuyabilirim. Bugün bunu başlayalım. Salı günü yani ikinci günümüzün kitabı da Dinozor Öyküleri olsun. Ben şimdi gidiyorum, biraz okuyorum. Belki arada bir yerlerde gelirim. Belki kitabı bitirdikten sonra gelirim. Sonraki güncellemede görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Maratonumuzun üçüncü gününden selamlar. Hep bir gün geriden geliyorum ama bugün öyle yapmayacağım. Bugün hemen bugünkü kitabı seçip okuyup sizlerle de paylaşacağım. Öncelikle ikinci günün kitabından bahsedelim. Dün beraber Dinozor Öykülerini seçmiştik. Dün ben bu kitabı okudum, bitirdim ama yine yorum videosunu çekmedim. Yine geç bir vakitte bitirdim çünkü. Ee, şimdi bugün önce bu kitaptan biraz konuşalım. Sonra da bugünün kitabını beraber seçeriz. Ee, öncelikle bu bir bilim kurgu klasiği olarak geçiyor ama bilim kurgunun farklı bir bakış açısıyla yazılmış aslında. Ve ben bu kitabın giriş kısmında şöyle bir kısma denk geldim. Ee, ön söz mü diyelim, öyle bir şey gibi bir şey. Aynen, ön söz ve giriş kısmına denk geldim. Ve burada hem e, giriş kısmında yazarımız kendisi, ön söz kısmında da yazarımızın dinozorlarla alakalı olarak yakından tanıdığı bir arkadaşının e, anlatılarına denk geldim ve şunu görmüş oldum ki Ray Bradbury bir dinozor fanıymış. <laughs> Yani e, o kadar hoşuma gitti ki yani bir şeye tutkuyla böyle bağlı olmak ve onun üzerine hikayeler yazabilmek. E, yani tamamen belki de böyle hiç tutulmayacağını bilse bile, hiç alakası olmayacağını ya da insanların ilgi göstermeyeceğini bile düşünse yine de bu tutkusundan vazgeçmemesi bence muhteşem. Bu kitabı gerçekten merak ediyordum. Neden yazıldığı, içinde ne anlatıyor diye ve bu giriş kısmını okuyunca ekstra bir kitap benim gözümde değerlendi. Ee, yani kısacası Ray Bradbury dinozorlara hayranmış. Aşırı derecede dinozor sevgisi var. Ta on iki yaşında küçük bir çocukken e, gittiği bir sinema filminde bir dinozor görüyor ve o andan itibaren dinozorlara hayran oluyor. E, ve şöyle diyor giriş kısmında: ne zaman canım sıkılsa, ne zaman böyle e, kafa dağıtmak istesem ya da daktilonun başına oturup da ne yazacağımı bilemeden sadece vakit geçirmek istesem e, ortaya bir dina- dinozorlarla ilgili bir şeyler çıktı diyor. E, ve biz aslında bu e, kitapta, bu bir derleme.
Ray Bradbury'nin bu şekilde boş zamanlarında yazdığı dinozorlarla ilgili kısa hikayeleri ve öyküleri okuyoruz. Hatta <laughs> şiir bile var. Ya o kadar hoşuma gitti ki düşünsenize, bakın şöyle size de göstereyim. Ha, başarılı mı değil mi tartışılır ama adam dinozorlara o kadar kafayı takmış, o kadar bu konuyla ilgilenmiş ki dinozorlar <laughs> için şiir yazmış. Bence güzeldi yani, ilginçti. Ee, bir tane bu var. Bu devam ediyor böyle arkada. Yine bir tane daha var. İçinde iki tane bu şekilde şiir vardı dinozorlarla ilgili. Diğer türlü de şöyle gördüğünüz gibi kaç taneymiş? üç dört tane hikaye, iki tane de şiir vardı kitap içerisinde dinozorlarla ilgili. Hikayeler tabii ki tamamen kurmaca. Ee, mesela birinci hikaye büyüyünce ne olmak istiyorsun dinozordan başka diye. on iki yaşında anne ve babasını kaybetmiş küçük bir çocuğun dinozor olmaya karar vermesini anlatıyordu. Çok değişik bir hikayeydi. Ee, benim e, favori hikayem ise şöyle netliyor mu? Evet, hikayeler arasında benim favorim zaten buraya da çizdim gördüğünüz gibi. Ee, Bir Gök Gürültüsü Sesi adlı bu hikaye oldu. Aşırı sevdim. Ee, her hikaye farklı bir şey anlatıyor ama ben en sevdiğim hikayenin konusunu sizlerle paylaşmak istiyorum kısaca. Bu hikayede zaman yolculuğu keşfedilmiş iki bin elli beş yılında mıydı? Öyle bir şeydi hatta, çok da bize şu an için bakıldığında uzak bir zaman değil. Ve burada zaman yolculuğu keşfedilmiş ama bunu herhangi bir şey için kullanmıyorlar. E, bunu özel bir şirket e, hükümetten de izin alarak geçmişe veya işte belli zamanlara gidip farklı hayvanları avlamak isteyen, avcılıkla ilgilenen kişileri geçmişe götürmek için kullanıyor. Bizim baş kahramanımız da o kısımda geçmişe gitmek ve bir dinozor avlamak istiyor. Yani e, dinozorlar çağına gitmek istiyor ve <laughs> oraya gidip bir dinozor avlamak istiyor. Bu şekilde beş kişilik bir ekip, işte üç tanesi avcı, iki tanesi de ekip içerisinde bulunan kişi geçmişe gidiyorlar ve bir dinozoru avlama hikayesi okuyoruz. Çok kısa bir hikayeydi ama aşırı keyifliydi. Ben çok sevdim, çok e, keyif alarak okudum. Böyleydi yani, kısacası gayet keyifli bir okuma oldu benim için. Zaten doksan küsür sayfa bir şeydi bu kitapta. doksan dört sayfa mıydı? Öyle bir şeydi. Yani hiç böyle zorlanmadan akıcıydı gayet hikayelerde. Severek okudum. Size de tavsiye ederim. Zaten e, yine bu bilim kurgu klasiklerini takip ediyorsanız bunu da görmüşsünüzdür. E, alıp okuyabilirsiniz. İkinci günümüzün kitabı da bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi üçüncü gün için kitap seçeceğiz. Aslında kafamda yine bir şeyler var. Bugün de bu kitabı <clears throat> okumak istiyorum. Screwjack isimli bu kitap. Ee, konusuna falan bakmadım. Arka kapak yazısına bakmadım. Sadece isminden dolayı ve kapağından dolayı ilginç geliyor bana. Şöyle belki siz merak ederseniz bakın arka kapağına. Bu ne kadarmış hemen bakayım. kırk altı sayfaymış. Çok çabuk okunabilir diye düşünüyorum. Sanırım bu da parça parça gibi bir şey. Şimdi gidiyorum, bu kitabı okuyorum ve hemen geri geliyorum. Yani bugün yarına bırakmayacağım. Hemen devamını eklemeye çalışacağım. Bakalım, görüşürüz bir sonraki kısımda. Ve geri geldim. <laughs> Kitabı bitirdim. Çok uzun sürmedi zaten. Yarım saatte falan okumuşumdur herhalde.
Ee, ne diyeceğimi bilemiyorum. <laughs> İlginç bir kitaptı. Öncelikle yazarımızın şurada bir hayat hikayesi var. Şöyle bir, bir buçuk sayfalık falan bir hikaye, hayat hikayesi anlatıyor. Ve önce bu kısmı okudum. Genelde böyle kısımları okumayı çok seviyorum. Hatta şöyle girişinde, tekelle tutamıyorum ama size de göstereceğim. Yazarımız diyor ki e, uyuşturucu, uyuşturucuları, alkolü, şiddeti ve çılgınlığı kimseye tavsiye etmek istemem ama benim hep işime yaramışlardır diyor. E, yazarımız zaten yine e, hayat hikayesinden okuduğum kadarıyla bir e, genel olarak hayatında şiddete eğilimli olan, e, bundan dolayı daha küçük yaşlarda cezaevine girip çıkan, uyuşturucu kullanan, alkol tüketen böyle bir insanmış. Bir dönem hippiliğe merak salmış, bir dönem gazetecilik yapmış, bir dönem siyasete ilgi duymuş, böyle her alanda bir şeyler yapmış. En sonunda iki bin beş yılında evinde intihar ederek hayatına son vermiş. Aslında hayat hikayesini okuyunca kitapla ilgili bayağı bir heyecanlandım. Çünkü çok farklı bir kafa gibi geldi bana. Yani çok farklı şeyler okuyacağız gibi geldi. Ee, hala da aslında kitapla ilgili ya o kadar <laughs> ne söyleyeceğimi bilemiyorum ki. Şimdi şöyle hemen size göstereceğim, içindekiler kısmını bulayım. Kitabımızın içerisinde şu şekilde üç tane bölüm var. Bu bölümlerden birincisi işte Mescalito, ikincisi bir şairin ölümü, üçüncüsü de Screwjack, kitaba ismini veren hikaye. Ee, aslında Mescalito hikayesi, yani ilk hikaye, hikaye değil daha doğrusu ilk kısım düz yazı şeklinde. Ee, yazarımızın uyuşturucu etkisindeyken yazdığı yazılardan oluşuyor. Ee, neydi adı da unuttum. Uyuşturucunun adını da söylüyor. Bir tane işte uyuşturucu içiyor ve bu uyuşturucuyu aslında deney yapıyor. Kendi üzerinde o uyuşturucu, uyuşturucunun etkilerini deniyor gibi bir şey. Los Angeles'ta bulunuyor. İşte e, bu uyuşturucuyu çekiyor ve sonrasında işte neler hissediyorsa daktilonun başına yazıyor. Aslında ilginç bir şeydi. Yani onun kafasının içinde olmak, o hisleri yaşarken biz de onun yazdıklarını okuyoruz. Okunur mu? Okunur. Yani farklıydı. Böyle çok acayip değişik bir şey okumadım. Yabancısı olduğum bir şey okumadım ama keyifliydi. İkinci hikaye de sanki onun devamında hemen olan bir olaymış gibi böyle kısacık bir hikayeydi. O da idare ederdi ama son hikaye yani Screwjack ya biraz tüylerimi <laughs> ürpertti. Yani iğrenç geldi ya da bilmiyorum ne tam olarak, yani neyi kastetti, ne oldu orada. Bir kere Screwjack bir kedi. O yüzden de biraz sanırım bam telime dokundu. Hassas geldi bana. Çünkü tam olarak anlayamadım ama kediyle ilgili iğrenç bir şeyler oldu. Kediye karşı bir şiddet durumu da oldu. Onun haricinde farklı bir şeyler daha vardı. O yüzden bilemedim. Yani arada kaldım. <laughs> Kedi yerine başka bir şey olsa, bir hayvan yerine daha doğrusu, kedi demek doğru değil. Bir hayvan yerine farklı bir şey olsa, hatta bir hayvan yerine aynı durumda bir insanla ilgili bir şey olsa belki bu kadar arada kalmazdım ya da bu kadar ım, iğrenç gelmezdi. Ama söz konusu bir hayvan olunca, hele de bir kedi olunca gerçekten hoşlanmadım. Öyle yani ne diyeceğimi bilemiyorum ama yazarı merak ettim açıkçası. Zaten bunlar çok kısa hikayeleriydi. O yüzden Aslında başka neler yazmış, yazdığı başka ne hikayeleri var. Ee, bakılabilir. Birkaç tane ünlü hikayesi varmış sanırım. Onlar Türkçe'ye de çevrilmiş. Belki e, çoktan İthaki basmıştır bile bu şekilde. Basmadıysa da basacaktır diye düşünüyorum. Öyle yani bulamadım şu an ama yani bu şekildeydi. Tavsiye eder misin derseniz bilemiyorum. Arada kaldım. Çok da öyle o illa okuyun tavsiye ederim diyeceğim bir kitap olmadı açıkçası. Ama yazarı da merak etmedim değil. Yani yazarın hayat hikayesi daha ilginç geldi bana içindeki hikayelerden ziyade. E, o yüzden yine bir şans verebileceğim yazarlardan bir tanesi oldu. Çok kısa bir kitap olduğu için de dediğim gibi belki e, ön yargı olmuş olabilir. Evet, üçüncü günümüz de bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi dördüncü gün kitabını şu an seçmeyi düşünmüyorum. Yarın seçeceğim. E, onu da artık sizlerle yarın paylaşırım. Şu an çarşamba günü bitiriyoruz e, bu şekilde. Yarın perşembe günü e, yeni bir kitapla ve yeni bir okumayla devam ederiz. Şimdilik bu kadar. Evet, maratonumuzun dördüncü günündeyiz ve dördüncü günün kitabını seçeceğiz ama çok kararsızım. Ee, aslında bir yanım diyor ki al şu Kör Baykuş'u oku diyor ama bir taraftan da korkuyorum. Eğer denildiği gibi zor bir okuma olacaksa e, ya gerçekten şu an aşırı kararsızım. Bir kere şiir okumak <laughs> istemiyorum. Bu kitap kesin yine kalacak bu arada. Kesin okumayacağım ama. Ya muhtemelen şu ikisinden birini okuyacağım. Aslında nedense bu kitabı da cuma günü okuyasım var. Yani e, maratonun son günü bu kitabı okuyasım var. Böyle bunu okuyup bitirmek istiyorum. Neden olduğunu bilmediğim bir şekilde. E, bu çok kolay okunur gibi görünüyor zaten. Hem e, yazıları büyük büyük hem aralarda fotoğraflar falan var böyle bayağı. İnşallah keyifli de bir hikayedir. Üzücü falan değildir. Şimdi bu ikisinden birini seçeceğiz. Ee, Kör Baykuş'u okusam mı? <laughs> Gerçekten korkuyorum. Yani hani o yazıları da çok küçük. Buna bakayım. Tamam, bu daha iyi. <laughs> Ya yazıları küçük ve işte dedim hani yorumlarda falan da belirtilmişti. Çok zor olduğu söyleniyor bu kitabın. O yüzden buna girme riskine, yani bunu okuma riskine almayacağım. Tamam, Söğütleri okuyalım. Bugün kitabı Söğütler olsun. İthaki'nin Karanlık Kitaplık serisinden serinin elli birinci kitabı. Bu kitabın da çok ünlü olduğunu biliyorum. Ee, okuyan herkesin tüylerini ürperttiği falan söyleniyor. Aslında bunu da böyle gece okumak lazım ama neyse, ben geceyi bekleyecek durumda değilim şu anda. Ee, tamam, Söğütler kitabını okuyoruz. Ee, kitabı bitirince tekrar sizinle görüşürüz. Selam yeniden. Bugün maratonumuzun beşinci günü, yani günlerden cuma. Dünkü kitabımız Söğütler'di. Bu kitabı dün bitirdim aslında ama geç bir saatte okuduğum için, bitirdiğim için yine e, konusundan bahsedemedim. Hemen bahsedeyim. Daha sonrasında bugünün kitabı belli. Diğer kitapları getirmedim bile o yüzden. Od ve Ayaz Devlerini okuyacağım. Zaten nedense maratonun başından beri cuma günü için bu kitabı e, hayal ediyordum. O yüzden e, şimdi bunu okuyacağım bundan bahsettikten sonra.
Bu arada dışarısı şu an aşırı güzel oldu. Böyle bir kapandı ve e, sanırım yağmur yağacak. Henüz yağmıyor ama <laughs> şu an çok güzel görünüyor. O yüzden ışık da biraz kötü olabilir. Ama değer yani, gerçekten dışarısı şu an çok güzel görünüyor. Neyse, kitabımıza gelelim. Şimdi öncelikle bu kitap bir korku klasiği olarak geçiyor ve ben bu kitabı okuyan bazı insanlardan işte çok korkunçtu, ürperdim, şöyle böyle bir sürü yorum görmüştüm. Ama benim bu maratonda en sıkılarak okuduğum kitap oldu. Ya gerçekten çok sıkıldım okurken. Hani korkmayı falan geçtim. Böyle bir ürpermeyi, heyecanlanmadım bile. Hani böyle bitsin de gidelim artık gibi bir okuma oldu maalesef. Ee, neden öyle oldu derseniz bilmiyorum ama bana hiçbir duygu geçmedi. Bir kere zaten korku unsuru olarak kullanılan <laughs> şeyle alakalıydı. Yani söğüt ağaçları hani burada korku unsuru olarak verilmiş. Belki onunla da alakalı olabilir ama kesinlikle bana geçmedi. E, konusundan bahsedeyim. İki tane e, macera perest, burada görüyorsunuz zaten fotoğraftan da. E, adam işte Tuna Nehri'ne açılıyorlar ve bu nehir boyunca, biliyorsunuz Tuna Nehri Avrupa'nın içinden boydan boya geçerek Karadeniz'e dökülüyor. Onlar da işte bu nehir boyunca bir kanoyla e, seyahat edip işte Karadeniz'e ulaşmayı hedefliyorlar. E, bu yolculukları sırasında da işte bazen kenara yaklaşıp kasabalara falan gidiyorlar. Bazen de böyle bir e, nehir çok büyük olduğu için nehrin içinde ada alanları var, adalar var. O adalarda konaklayarak vakit geçiriyorlar. Yine böyle işte nehirde sürüklenirken giderken bir adaya geliyorlar. O adada duruyorlar ve işte o adada dururken orada işte kalmaya karar veriyorlar. Oradayken başlarına gelen esrarengiz olayları okuyoruz. Ama hani esrarengiz diyeceğim ya da gerçekten korku unsuru oluşacak hiçbir şey yoktu kitapta. Hatta biri bana böyle bir hikayeyi anlatsa, başıma böyle bir şey geldi dese ben direkt şey derim. E, sen kendi kendine korkutmuşsun, yani kendi kendini etkilemişsin. Çünkü mesela şey oluyor, hani gerçekten elle tutulur bir şey yok. E, kalıyorlar işte, çadır kuruyorlar adaya. Gece yatıyorlar. Böyle dışarıdan ses duyuyor bir tanesi. Uyanıyor, bakıyor işte ağaçların hışırtısını falan duyuyor. Diyor ki ağaçlar sanki hareket ediyordu, bilmem neydi falan filan. Sonra gerçekten ağaçların hareket ettiğini fark ediyorlar. Sonra işte kanoları deliniyor, bir şeyler oluyor. Ee, sonra bir gölge görüyorlar. İnsan desen insan değil, hayvan desen hayvan değil falan diyorlar. Ben diyorum susamurudur. <laughs> Ya böyle gerçekten hiç geçmedi bana. Gerçekten hoşuma gitmedi. Bu yazarın daha öncesinde de şeyi okumuştum. Wendigo kitabını. Onu daha çok sevdim bu arada. Hani ikisini kıyaslayacak olursak. Ama o da benzer temadaydı. Ee, yine bir grup insan bir yere gidiyordu. O e, grup içerisinden iki tanesi ayrılıp, e, diğerlerinden ayrılıp e, ormanlık alanda yine böyle korkunç şeyler yaşıyorlardı. Bu kitabın en son kısmında da bununla ilgili bir e, açıklama mı diyeyim ne? Öyle bir yazı var. E, neredeydi? Şuralarda bir yerlerde.
Neyse bulamadım ama şey diye anlatıyor işte. O dönemler bu tarz e, klasik korku hikayeleri yazılırken hep böyle bir e, şato, bir kale, işte büyük bir ev, kapalı gizemli bir malikane gibi hep kapalı alanlarda geçiyormuş. Ve diyor ki hani böyle alanlarda zaten korkunç şeylerin olması doğaldır. E, yazarımız bunun dışına çıkarak açık alanlarda, ormanlık arazilerde, işte göl kenarlarında da bu tarz korkunç şeylerin olabileceğine inanarak bu hikayeleri yazmış. Ondan dolayı da bu hikayeler bir tık daha böyle işte farklıymış. Türünün ilk örneğiymiş. Yani dediğim gibi e, güzel miydi tartışılır. Ya ben gerçekten sıkıldım okurken ya. Hiç keyif almadım. Bilmiyorum. Hoşuma gitmedi. Hatta bir ara baktım etkilenmiyorum. Şey yaptım. Kulaklık takıp böyle bir akarsu sesi açtım. Böyle bir çağlayan e, şelale sesi falan açtım. Hani dedim belki o ortamda, atmosferde hissederim kendimi diye ama hayır. Asla etkilenmedim. Hoşuma gitmedi. E, sıkılarak okudum. Ne korktum, ne etkilendim, ne de hikayesi hoşuma gitti. Yani yine de merak edenlere tabii bir şey diyemem. Okuyabilirsiniz ama ben kendi adıma pek hoşlanmadım. Şimdi kitabı bırakalım artık. Gelelim Od ve Ayaz Devlerine. Bugünün kitabı olacak. Şimdi bunu gidiyorum, okuyorum. Sonrasında videomuzu bitirmek için tekrar toplanıyoruz. Bir sonraki kısımda görüşürüz. Ve ben kitabı bitirdim. Çok severek okudum. Neil Gaiman'ı zaten seviyorum. Daha önce de söylemiştim. Birçok kitabını okudum. Şurada e, içindekiler kısmı gibi bir şey. Yani yayın evinden çıkan kitapları diye basmışlar. E, bunların içinden size söyleyeyim. Mesela ben Yok Yer kitabını okudum. Benim Yok Yer Neil Gaiman'dan okuduğum ilk kitaptı. Ve hala favori kitabımdır. Gerçekten bence herkesin yani asıl ünlü olması gereken Neil Gaiman kitabı bu. Aşırı güzeldi. Mezarlık kitabını okudum. Yani sevdim ama diğeri kadar yani Yok Yer kesinlikle farklı bir yerde benim için. Ee, sonrasında ben buradan başka ne okudum? Yolun Sonundaki Okyanus kitabını okudum. Şimdi de bunu okumuş oldum ve gerçekten çok sevdim. Ee, şimdi, şimdiye kadar okuduğum kitapları kendi arasında sıralayacak olursak birinci sırada zaten Yok Yer var. Söyledim biraz önce de. İkinci sıraya da bu kitap alır. Od ve Ayaz Devleri diye. Aşırı güzel ee, bir İskandinav mitolojisi hikayesi. Ee, Od adında küçük bir çocuğumuz var. Bu çocuğumuzun işte adının Od olmasının sebebi neydi? Çift taraflı balta mı? Sivri uçlu balta mı? Ne? Öyle bir anlamı varmış. Ee, kendi dillerinde ve şanslı insanlar olduğu, yani bu ismi sahip olan çocukların, insanların insan, e, şanslı olacağı düşünülüyormuş. Ama bizim Od'umuz çok şanssız bir insan. Ee, daha küçük yaşlardayken babası ölüyor. İşte bir sefere çıkıyorlar. Seferde e, Midillilerden bir tanesi denize düşüyor. O da denizde Midilli'yi kurtarmaya çalışırken ölüyor hem de. Bu açıdan da aslında kötü bir ölümü var. Sonra babası öldükten sonra e, bu arada şey Od böyle haberini alıyor ve hani şey yapmıyor, üzülüp ağlamak yerine sadece gülümsüyor. Sonra neyse işte babası öldükten sonra ormana gidip babasının baltasıyla ağaç kesmeye çalışırken ağaç ayağının üzerine devriliyor ve ayağı çok feci şekilde kırılıyor. Bundan dolayı da Od sakat kalıyor. E, tabii annesi de çok üzülüyor. Annesi normalde çok neşeli bir kadın çünkü babasını seviyor. Böyle şarkılar falan söyleyen bir kadın. Ama kocası öldükten sonra artık şarkı söylememeye başlıyor ve içki içmeye falan başlıyor. Sonra da gidip başka bir adamla evleniyor. Bu evlendiği adamın da dört tane mi? dört beş tane de çocuğu var işte, neyse. Sonrasında bu çocuklar da dahil olmak üzere herkes köyde o da kötü davranmaya başlıyor. Çünkü o Çok değişik bir çocuk. Yani ne olursa olsun üzülüp ağlamak yerine ya da tepki göstermek yerine genelde gülümseyen bir çocuk. Sonrasında, e, işte vakit geçiyor ve kış mevsimi geliyor. Sonra kış mevsiminin bitip ba- bahar mevsiminin gelmesi gereken vakitte bahar mevsimi bir türlü gelmiyor. Mart ayından sonra normalde karların, buzların erimesi gerekiyor ama buzlar bir türlü erimiyor. Ve, e, yavaş yavaş böyle yaşadıkları köyde de insanlar huzursuz olmaya başlıyor. Tabii bu huzursuzluk özellikle de Od'u rahatsız ediyor. Çünkü, e, havalar ısınıp bir an önce dışarıya çıkıp insanlardan uzaklaşmak istiyor ama, e, havalar ısınmadığı için insanlardan uzaklaşamıyor ve insanlar da huzursuzlandıkça o da daha da kötü davranmaya başlıyorlar. Bunun üzerine o da artık diyor ki böyle olmaz. İşte üzerine kalın kıyafetlerini giyip yanına da babasının baltasını alıp köyden ayrılıyor. Köyden kaçıyor yani. Ve ormanda babasının daha öncesinde yaptığı kulübesi var. Oraya gidiyor ve orada kalmaya karar veriyor. İşte kulübeye gidiyor. Gece uyuyor. Sabaha karşı bir sesle uyanıyor ve sesi ne olduğuna bakmak için dışarıya çıkınca bir tilki olduğunu görüyor. Sonrasında bu tilki ona böyle sanki hani beni takip et der gibi bir şeyler yapıyor. Bu da tilkiyi <laughs> takip ediyor. Sonra tilkinin onu götürdüğü yerde de ağaca sıkışmış bir ayı görüyor. A-, ayı iki tane ağacın arasına girmiş. Elini de birinin kovuğuna sokmuş bal almak için ve oraya sıkışmış. Hemen tepede de bir tane kartal var bunları izleyen. Sonra o işte ilk başta diyor ki hani ne yapayım bu beni yer falan. Sonra diyor ki neyse hani kötü birisi olmayacağım. Ayıyı kurtarıyor. <laughs> Daha sonrasında başına gelen ilginç olayları okuyoruz. Bundan sonrasını söylemiyorum çünkü spoiler olur. Ama hikayemiz bu şekilde gelişiyor. İşte Od'un ormanda bir ayı, bir tilki ve bir kartalla karşılaşması ve sonrasında yaşadıkları şeklinde okuyoruz. Gerçekten çok keyifli, güzel bir hikayeydi. Ee, tavsiye ederim. Zaten Neil Gaiman genel olarak ünlü bir yazar. Herkes biliyor, takip ediyordur. Ne dedim ya? İşte yani biliyorsunuzdur, <laughs> okumuşsunuzdur, haberiniz vardır belki. Bu şekilde ben de severek okudum. Ve bu şekilde maratonumuzu bitirdik. Çok mutluyum. beş güne beş kitap sığdırdığım için ayrıca mutluyum. Şöyle kitaplarımızı sırayla bir daha inceleyelim. İlk günün kitabı Anton Çehov'dan Nişanlı kitabıydı. İkinci gün Dinozor Öyküleriydi. Üçüncü gün Scrooge'ti. Dördüncü gün Söğütler ve beşinci günde Od ve Ayaz Devlerini okuduk. Bu beş kitabı okuyarak bitirdiğim için, beş günde beş kitap maratonunu da sağlıklı bir şekilde tamamladığım için çok mutluyum. Kitapları genel değerlendirecek olursak konularından falan zaten her okuduğumda bahsettim ama hani yıldızlayacak olsak ya da em, okuyun mutlaka tavsiye ederim en güzelinden en az sevdiğime doğru diyecek olursak birinci sıraya Od ve Ayaz Devlerini koyuyorum. Kesinlikle çok severek okudum, tavsiye ederim. İkinci sıraya Dinozor Öykülerini koyuyorum. Bu da gerçekten çok güzeldi. Üçüncü sıraya Nişanlı kitabını koyuyorum. Şöyle. Dördüncü sıra ortak. Bu ikisini ortak koyuyorum. Yani Scrooge Jack ve Söğütler. Çünkü daha önce bahsetmiştim. Scrooge Jack kitabında arada kaldım bazı sebeplerden dolayı. Ama zorlasak dört olabilirdi. Yine de ikisini ortak koyuyorum. Bu üçünü de bu şekilde sıralamış oluyorum. Çok keyifli geçti benim için. Çok güzel kitaplar okudum. Ee, gayet de okuma verimimi de arttırdığını düşünüyorum.
Ee, sizler neler yaptınız? Benimle birlikte siz de bu maratona katıldınız mı? Bu süreçte kitap okudunuz mu? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.